Değil. Ee, öncelikle hepinizi tebrik ediyorum gönülden. Ee, böyle bir yerde, böyle bir amaç için, e, güzel bir amaç için bir araya geldiniz. Ben dünyanın farklı ülkelerinde, yüz yedi tane ülkede farklı e, projeler yapıyorum ve sosyal sorumluluk projeleri, belediyeler ve e, kusura bakmayın arkamı dönmüş oldum. Şöyle e, belediyeler ya da e, üniversitelerle işbirliği içinde çeşitli sosyal sorumluluk projeleri içinde yer alıyorum.
Estağfurullah, devam edin lütfen.
Ve Türkiye'yi temsilen gerek kadını güçlendirme gerekse çocuklar konusunda bir sürü projeler e, yapıyoruz ve onlar da konuşmacı olarak bulunuyorum. Yollarımız Lions ailesiyle kesiştiğinden beri ve e, Deniz Hanım'la e, kesiştiğinden beri buradaki böyle yapmak istediği e, çabalar ve bu çocukluk çağı kanserini hele bana söz açtığında e, beni çok e, coşkulandırdı aynı zamanda ve, ve biz bir arada neler yapabiliriz diye düşündük. Zaten bir süre sonra hemen e, bir e, söyleşi yaptık biz. E, o yakın bir zamanda oldu. Ocak ayında bir söyleşi yaptık. Chi Chi Talks söyleşileri, yani bu bir e, entelektüel bir sohbet havasında geçen söyleşiler bunlar. Kapsamını daha sonra sizlerle paylaşırız gerektikçe. E, ama onun öncesinde bu söyleşi sırasında yapılan şeyleri, yani Lions ailesi e, bu komite e, özelinde bakıldığında, yüz on sekiz Y çevre özelinde bakıldığında e, Çocukluk Komitesi e, başkanı olarak o kendi sürecinde bir yıllık dönem, değil mi?
Evet, evet.
O bir yıllık süreçte neler yaptı, oradaki başarılar neydi, öngörüsü neydi, çıktıları ne oldu gibi çeşitli konular. Şu anda YouTube'da onu izleyebilirsiniz zaten. Linki Deniz Hanım size verecektir. Onun dışında daha yola çıkarken bile e, aynı zamanda e, kapalı bir sistem olmadığı için Lions e, başka e, topluluklarla da çalışıyor ve hep anlatımlarında biz bilinci var. Dolayısıyla hepsini aslında sizlerle yapmış. Bu da çok coşku verici e, bir şey. Kanser e, bugün Dünya Kanser Günü'ne daha yakınız ama çocukluk çağı kanseri aynı zamanda çok kanayan bir yara ve sürekli yeni veriler doğrultusunda on beş yaş altı dört bin tane çocuk Türkiye'de aynı zamanda tanı alıyor. Dolayısıyla hassas bir konu. Bu konudaki çabalar için ve bana burada söz verdiği için ben e, aranızdan ayrılacağım. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi gönülden kucaklıyorum ve Deniz Hanım'ı tebrik ediyorum. Ve tüm ekibi, tabii ki o biz bilincini yaşatan herkesi tebrik ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Cigdem Yorgancioglu.
Çok teşekkür ediyoruz e, Çiğdem Hanım. E, Çiğdem Hanım sırf e, Çocukluk Çağı Kanseri Komitesi'nin